Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Hızlı bir piyasa değerlendirmesi yapmak istiyorum. Bir önceki videomuzda neler dedik, bu videoda neler gerçekleşiyor ve önümüzdeki süreçte hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında neler beklemeliyiz? Bunlarla alakalı bir analiz videosu yapmak istiyorum sizlere. Bununla birlikte bu marketten ne zaman çıkılmalı, ben bu marketten ne zaman çıkacağım konusunda bir video yapacağımı söylemiştim. Bu video o video değil öncelikle ama o konuyla alakalı da önemli birkaç bilgi vereceğim. Ben kendi açımdan nasıl bir çıkış stratejisi bekliyorum ve bunu planlıyorum. Bundan bahsetmek istiyorum ufak ufak ve en önemlisi altcoin'lerle ilgili paylaştığım bir grafik vardı. Bu grafik ne durumda? Hız kesmeden hemen ekranımı paylaşayım ve incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle bir CBBI'ye bakmak istiyorum. Artık her videomda bakacağım, videonun başında göstereceğim birkaç farklı metrik var ve bu metrikleri sıkı takip ettiğimi göstermek istiyorum. Özellikle beni izleyen herkesin bu metriklere erişebilmesini ve bu metrikleri bilmesini istiyorum. Benim nezdimce artık çok gerilmiş bir yay var. Gerçekten yay gerildi, gerildi, gerildi. Evet, sürekli bu söylendi. Artık geliyor, geliyor dendi ama artık bu yayın son raddelerindeyiz. Çok çok ciddi gerilmiş durumda. Kendi nezdimce bu yılın son çeyreğinde kripto ekosisteminde, kripto para piyasasında çok ciddi peakler göreceğimizi düşünüyorum. Bu yılın son çeyreği ve önümüzdeki yılın ilk çeyreği, bu 6 aylık dönem içerisinde artık çok hareketli bir dönem geçireceğimize eminim. Bana bunu gösteriyor piyasa. Bu yüzden artık bu veriler çok çok önemli. CBBI'miz 79'u gösteriyor. CBBI'yi bilmeyenler için bu videoda hızlıca bahsedeyim. P-Cycle Top, Pull Multiple, 2 yıllık Moving Average, MVRV Z-Score gibi birçok farklı pair'ı birleştirip bizlere bir skor veren bir chart diyebiliriz. Bu chart genelde boğa tepelerini göstermiş bizlere ve 80 seviyesinden sonrası, yani genelde 80 seviyelerinden sonra ciddi pikler yapıyor. Biz 2024'te bunu bir 79-80'lerde gördük, kıramadı, geri düştü. 2024'ün son aylarında ve 2025'in ilk aylarında 80-81'leri gördük, düştü. Şu an 79'lardayız ve bizim çıkış planımız bu chart 80'in üzerinde kalıcılık sağladığı zaman 85, 90, 95'lere kadar gittiği süreçte zaten parabolik yükselişler göreceğimiz dönem demek oluyor. Çıkış için güzel bir metrik ve bu video itibariyle puanı 79. Hemen en sevdiğim chartlardan Terminal Price'a geliyorum. 27 Mayıs 2025 tarihinde Terminal Price 219.138 dolara kadar yükselmiş. En son 216.000 dolarlarda bunu paylaşmıştım. İlk paylaştığımda 150.000 Zaten. Yani şuralardaydı. Geçtiğimiz yıl ilk defa paylaşmışım demek oluyor bu. Genelde boğanın pik seviyelerini bilen kırmızı çizgiye fiyat dokunduktan sonra tekrar bir ayı sezonuna girdiğimiz dönem bu senenin bugün itibariyle, bu tarih itibariyle boğa hedefinin 219 bin dolarlar olacağını söylüyor. Gün geçtikçe yükselmeye devam edecektir. Bir de burada MVRV Z skorumuz var. Bu da çok çok önemli bir chart. Burada yine bize verilen bir puan var. Hemen şöyle günümüze kadar gelelim. Bugün itibariyle bu puan 2.62 seviyelerinde. Biz burada 5'in üstünü arıyoruz. Çünkü 2017 tepesi ve parabolik yükselişi MVRV'nin 5'in üstüne geldiği zaman başlamış. 5, 8, 9 diye gitmiş. 2021 yılındaki rallilere baktığımız zaman yine 5'in üzerinde 6.42 seviyelerine kadar gitmiş. Belki daha tepede vardır ama şu an görebildiğim 6.42. Biz şu an 2 puanındayız. 2-2.5'lardayız. 2.68'deyiz hatta. 5'in üzerinde kalıcılık bizlere artık çıkış indikatörü demek oluyor. Ben zaten burada bahsetmiş olduğum tüm bilgileri, yani benim bu marketten çıkışıma dair bildiğim bütün bilgi birikimimi burada paylaştığım bir Notion sayfam var. Bu Notion sayfasını sizlerle paylaşacağım. Buradaki en önemli kısım zamanlama sanatı. Bitcoin'de parabolik yükselişler gördüğümüzde MVRV 5 seviyesinin üzerindeyken dominans düşerken altcoin'ler 3x 5x yapmaya başladıysa işte o an kasinoyu kapatma zamanı gibi bir bölüm var burada. Burada birçok metrik işlediğim kısım var. Bunu dediğim gibi sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Şimdi gelelim hemen chartımıza. Öncelikle bir Bitcoin dominansımıza bakalım. Şöyle grafiğimizi tam getirelim. Dominansımıza haftalık baktığımız zaman en son söylediğim şey şuydu ki burada yükselen bir kamamız vardı. Bu aşağı kırdı ve artık buradan retest seviyesine yaklaşmak için yukarılara doğru hareket edecek demiştim. Hatta ve hatta benim asıl beklediğim seviyelerin 70 ve üzeri olduğunu söylemiştim. Bu 70'e iğne atmak da olabilir, 72'lere gitmek de olabilir. Buralardan bir dönüş de olabilir ama her halükarda dominansın 64'ten 69'lara kadar gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu da Bitcoin'de yeni zirveler görebildiğimiz, piyasada Bitcoin'in üstünlük kurduğu ve hakimiyet kurduğu bir dönem anlamına geliyor. Önemli bir kısım bu yükselmeye yavaş yavaş devam edecektir diye düşünüyorum. Keza 4 saatlik baktığımız zaman burada da yine yükselen bir trend oluşumu devam ediyor. Bu yukarı doğru devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de benim bir chart vardı. Her chartta bunu açıklayıp zaman öldürmek istemiyorum sürekli sürekli. Ama hızlı şekilde anlatayım. Buradaki Total 3 Bitcoin ve Ethereum hariç tüm altcoin'lerin toplam piyasa değerini bizlere ifade ediyor. USDT dolaşımdaki Tether miktarını biz bu Total 3'ten çıkartıyoruz ve bunu Bitcoin'in piyasa değerine böldüğümüz zaman böyle bir chart çıkıyor karşımıza. Bu chart sürekli 0.25'lere değmiş ama içinde yaşadığımız sezonda 0.25'lere değmemiş demek oluyor. Hemen günümüze tekrardan geliyorum. Bu sezon gördüğümüz en düşük seviye 0.34'tü. Şu anda da 0.34'teyiz. Yani altcoin'ler Bitcoin'e karşı zayıflamaya veya Bitcoin'in yükselişine ayak uyduramamaya devam ediyor. Birçok kişi de, çoğumuz da altcoin'lerde olduğumuz için doğal olarak parabolik yükselişler göremiyoruz. Ne zaman görmeye başlayacağız? Bu chart aşağıya dokunduktan sonra artık yukarı yönlü Bir hareket başlayacak. Altcoin'lerin Bitcoin pair'inin dibinin ben buralar olacağını düşünüyorum. Bu chart'ın düşmesi ne anlam ifade ediyor? Şu an 0.34'lerdeyiz. Ben 0.25'lere gelmesi gerektiğini söylüyorum. Altcoin'lere para girişinin zayıflaması, Bitcoin'e karşı altcoin'lerin zayıflaması, Bitcoin dominansının artması, insanların stable coin'in olması ama bunlarla altcoin almaması, altcoin'lerin sabit kalması ama Bitcoin'in yükselmesi gibi farklı farklı metrikleri bizlere anlatıyor. Şimdi Bitcoin tarafında neler var? Bir hemen hızlı Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de benim fark ettiğim ve ilgimi çeken şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi dip seviyelerden itibaren yükselen bir trend yapımız var. Burada da gördüğünüz gibi bu trend yapısının altına sadece bir fitil attık ve devam ediyor. Ama şuradaki ilginç şey şu ki 2023 yılında, yani bu düşen trend kırıldıktan hemen sonra burada belli başlı bir chart oluşturuyor. Yani chartımız şu çizmiş olduğum formasyon demek oluyor. Nedir bu formasyon? Yukarıda kırmaya çalıştığı bir direnç var. Bunu kıramıyor ve aşağıda yeni lower low'lar yapıyor. Daha dipler yapıyor ve kıramadığı bir bölge var. Ve en sonunda da burayı parabolik bir şekilde kırıyor. Formasyonumuz bu aslında. 2023 yılında bunu gördük. Yeni dipler yaparken burada kıramadığı bir direnç seviyesi vardı. Ve buradaki bu ciddi hacimli mumla birlikte bu kırılmış oldu. Hemen bir sonrakine geliyorum. Yine aynı şekilde kıramadığı bir direnç var. Üstünde kapanış yapamıyor. Haftalıktayız bu arada. Ve yeni dipler yapmaya devam ediyor. Ve buradaki şu büyük mumla artık bunu kırmış oluyor. Hemen bir sonrakine bakalım. Geçtiğimiz yılın Kasım ayındaki bu yükselişin olduğu dönem yine kıramadığı bir direnç var. Yeni dipler yapmaya devam ediyor ve yine şuradaki şu hacimli mumla bunu kırıyor ve artık bu formasyonu geçiyor. Şimdi içinde bulunduğumuz döneme geldiğimiz zaman yine burada bir, şunları sileyim daha net gözüksün. Ben şunu da silelim. Yine aynı şekilde kıramadığı bir direnç bölgesi var. Yeni dipler yapmaya devam etti ve içinde bulunduğumuz günlerde bu seviyenin üzerinde bir kapanış artık gerçekleştirdi. Ama dikkatinizi çekerim ki buradaki bütün kırılımlar çok ciddi mumlarla gelmiş. Yani direkt yüzde olarak bakalım. İlkindeki kırılım %14 ile gelmiş. İkincisindeki kırılım %14 ile gelmiş. Üçüncüsündeki kırılım %20 ile gelmiş. Ve içinde bulunduğumuz dönemdeki kırılımın geldiği seviye çok çok zayıf, %5 seviyeleri, %4 seviyeleri. Buradaki bu hacimli mumu göremememiz beni işkillendiriyor. Yine bir fake hareketi yaptırabilirler mi? Buradan aşağı banda tekrardan sokabilirler mi gibi düşüncelerim var. Ama bu düşüncelerin geçerli olabilmesi için Bitcoin'in 104.000, 105.000 bandının altında kapanış yapması gerekiyor. Yani örnek veriyorum, bu haftaki mum şu şekilde gelirse ve kapanış bu bandın içerisinde olursa ben yine yeni dip seviyeleri, belki 92K'lar, buralarda da tutunamazsa yine belki 74-75 seviyelerine kadar düşebilir diyebilirim. Ama böyle bir mum henüz daha görmedik. Umarım da görmeyiz. Bu ciddi bir düşüş demek oluyor.
Dominans tarafında da etkileyici bir hamle olur. Şu an için bu tamamen işte M planı, N planı, çok çok geride bir plan. Şu an bunun üzerinde kalıcılık sağladığı her süreç boyunca tekrardan bir retest yapıp yoluna devam etmesi çok çok potansiyel olur. Bu da bizlere ne demek oluyor? En kötü ihtimalle bizim 105 binin altında, 104 bin, 105 binin altında haftalık kapanış yapmamamız lazım. Ama bu seviyelere kadar gelebilecek bütün geri çekilmeler çok çok normal. Ve aynı şekilde altında kapanış yapmazsa bu formasyondan da başarılı bir şekilde çıkmış demek oluyor aslında. Bitcoin tarafındaki durum bu. Ben şu an hedge shortlar açıyorum tabii ki, ne olur ne olmaz. Tamamen pozisyonlarımı hedgelemek açısından 100 binlere doğru, 103 binlere doğru bir geri çekilme görürsek hedgelerimi kapatırım. Daha doğrusu karımı alırım ve izlemeye devam ederim marketi. Çünkü artık riskli bir duruma girmişiz demek oluyor. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da bildiğiniz gibi 1000 ve 1200 aralığı çok çok beklediğim bir aralıktı ama 1300 seviyelerinden, 1380 seviyelerinden döndü. Ben zaten şuradaki kırılımla birlikte, yani Şubat ayının ortasından itibaren DCA sistemini sizlere anlatmıştım. Buralardan itibaren ben nereden baksanız 15-20 Ether almışımdır DCA ile. Ortalamam 1700'lerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü 1.5'lara geldiğinde 3.3 almaya başlamıştım artık. Bu beklediğim seviyeler gelmemiş oldu. Gelir mi gelmez mi bilinmez. Ama Ethereum tarafında şöyle boş bir chart açmak istiyorum. Burada da görmüş olduğunuz bir yükselen trend vardı. Ve şu an Ethereum bu trende dokunup kıramamış durumda gözüküyor. Önümüzdeki günlerde ciddi bir ivmelenme görüp bu seviyelerin üzerinde bir kapanış sergilerse çok çok iyi olur. Onun dışında burayı kıramadığı her süre boyunca fiyatın dirençten dönebilme ihtimali artıyor. Bu direnç nedir diye soracak olursanız bu düşüş gelmeden önce, yani fiyat şuralardayken çizdiğimiz bir trendti. Bu trendin altına hızlıca düştü ve hızlıca bu trende geri geldi. Şuradaki şu direniş hareketlerinin geçmesi lazım. Eğer bu trendin üzerinde, yani 2800'lerin üzerinde kalıcılık sağlarsa haftalıkta, günlükte hiç fark etmez. Bolca kapanış gelirse, artık bu çizgiyi bir desteğe çevirirse yolumuz kesinlikle yine aynı şekilde 3900-4000 dolarlar olabilir. Vadeli tarafta Ethereum'da 3250'lerde olması lazım bir gap boşluğu var ve bu gap boşluğu da kapanabilecek bir boşluk. Gelebilecek bir haberle, bir pozitif durumla, bir pozitif haber akışıyla bu fiyat birden 3200'lere gelirse 10 numara bir Ether chartı görürüz. Bir de yine kimsenin bahsetmediği bir Bitcoin'le kaç Ethereum alınır chartı benim son zamanlarda yine takip ettiğim pair'lardan biri. Şöyle baktığımız zaman yıllar içerisinde işte bir Bitcoin'le 640 Ether alınabildiği de olmuş 2015'te. Bir Bitcoin'le 132 Ether de alınabildiği olmuş. Bir Bitcoin'le 59.60 Ether de alınabildiği olmuş. Ve bu sayı gitgide düşüyor gördüğünüz gibi. Bir Bitcoin'le 56 Ether alınıyor. Yani geçtiğimiz Nisan ayında bu şekildeymiş. Şu an 41 alınıyor. Fakat burada dikkatimizi çeken şey şu ki sürekli daha düşük tepeler yapıyor artık bu chart. Bu yüzden önümüzdeki süreçte de yine farazi konuşalım, yapabileceği tepe seviyeleri 45'ler olabilir. Belki 30'lara kadar düşebilir. Fakat şöyle bir inceleme yaptığımız zaman aşağıda açmış olduğum Bitcoin'in fiyatı Ve Bitcoin'in tepe seviyelerini bulduğumuz zaman, yani Bitcoin'in 2021 tepesi diyelim buna. Şuraya da 2017 tepesi diyelim. Bir sonraki yapacağı tepe seviyesinde, örnek veriyorum, bu yılın son ayları olarak baz aldığımızda mesela Kasım dedik buna. İlk önce Bitcoin tepe yapacağı için burada Bitcoin'in fiyatını gözlemlemek çok çok mantıklı. Yani bu parite ve Bitcoin'in fiyatını kıyaslamak çok mantıklı. Bitcoin olası bir şekilde terminal price'te olduğu gibi bu yılın sonunda 250 bin dolarda, örnek veriyorum, bir zirve seviyesi yaptı ve hafiften geri çekilmeye başlıyor. Para artık Ethereum'a, Bitcoin'e gelmeye başlıyor. Biz de bu bandın içerisinde olduğumuza göre bu paritenin artık aşağı yönlü hareketleriyle, misal veriyorum, tamamen yine farazi konuşarak 24 seviyelerine, 20 seviyelerine kadar geriledi. Biz buna 22 diyelim. Bir Bitcoin'e de 22 Ethereum alınabildiğini farz edersek burada bir Ethereum'un fiyatı 11.300 dolarlara kadar çıkıyor. Peki biz bu chart'ın potansiyel olarak nerelere gitmesini bekliyoruz? Burada dip seviyelerini birleştirdiğimiz zaman gelebileceği seviye benim gözümde 17 seviyeleri. Yani bir Bitcoin'le 17 Ethereum alınabilir gibi bir ifade benim gözümde hoş geliyor ve mantıklı geliyor. Bu da bir Ethereum'un 14.700 dolarlara kadar gidebilecek potansiyeli olduğu anlamına geliyor. Tabii bu çok çok iyi senaryolar. Buralara gelir mi bilinmez ama takip etmemiz gereken güzel chartlardan biri. Ben çok severek takip ediyorum. Önümüzdeki dönemlerde bunu paylaşıyor olacağım. Videoda anlatacaklarım bu şekildeydi. Demin de bahsettiğim bu kendi roadmap'imi, çıkış anahtarımla alakalı olan kısa ama bilgilendirici sayfayı açıklama kısmında bırakacağım. Oraya gitmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yan taraftaki zil butonundan da bildirimleri açmayı unutmayın. Ekrana Telegram ve Twitter sayfalarım da çıkıyor. Oralara da gelebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünce dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.